Çocuklar, biz zamanımızda Aleyna Tilki konserine giderdik. Tabii şu anki şarkılar o kadar iyi değil. Ama bizim zamanımızda böyleydi şarkılar.
Şarkının bir yerinde gerçekten ağladım ve hepiniz beni anlarsınız ki şöyle diyor ya: "Benden bir hissiz yaratmayı nasıl başardınız? Benden sizden biri yaratmayı nasıl başardınız?" Gerçekten kalbimizi sıkı tutacağız ve onlardan biri olmayacağız arkadaşlar.
Ne amacı ne bunun?
O zaman Bir yerden başka bir dünyaya evrilip tekrar o rock dünyaya.
Amacı ne?
Aa, bir dakika. Evet. Tekrar sonra. Devam mı?
Başına talihin kuşu konduğunda beni uzaklara itme. Söyle düşmanlara uslu olsunlar, bana vuracağına güçlü olsunlar. Töreli Kabul edip suçlu olsunlar kaderim ellerinde. Aşkın kazanması için ayrı gitme. Bir kuru gözyaşı için ayrı gitme. Saçının tanesi bile güneşten parlar. Beni karanlığa itme. Senin bir yüreğin vardı doğduğunda. Söyle kim aklını aldı solduğunda. Başına talihin kuşu konduğunda. Beni uzaklara itme. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Aynadan bir ırmak gölgeleri salınca. Bir ikimiz kalsak yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Aynadan bir ırmak gölgeleri salınca. Bir ikimiz kalsak yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, yıldızların altında.
Hayır, tekrar.
İstanbul Festivali kaldır elleri havaya hep birlikte.
Eğer yakalayamazsa buradan araba emekli
Bütün eller kalksın havaya. Haydi İstanbul Festivali.
Evet dedim az önce ya. Evet dedim.
2, 1. Daha yüksek. Hey! Hey! İstanbul söyle!
Gökyüzü masmavi, yıldızlar dahi, yıldızlar dahi. Ben yine geçemedik abi. Bu eşekler tarih.
Hadi bilenler birlikte söylüyoruz.
Kafada Şeker ezer aynada.
Hocam. Drone havalandı şimdi. Bütün elleri kaldırmayın. Eller sol sağ yapacağız.
Zara.
Bir de baksın.
Yakamozda var.
Yine düştüm.
Yangınlara ama yok.
Yoksun yanımda. Ölüm gibi. Yine çıksam yollarıma. Arıyorum. Bir sen sensiz nasıl yaşıyorum? Belli değil inan başı sonu. Dolmuş yürekler ben yakıyorum. Ah yakıyorum, arıyorum. Belli değil inan başı sonu. Dolmuş yürekler ben yakıyorum. Ah yakıyorum. Kalbim cezalı cezalı. Söyle ben ne yapayım ne yapayım? Bir sen razıyım razıyım. Yazılmış yazım yazım söyle. Kalbim cezalı cezalı. Sizde.
Söyle ben ne yapayım ne yapayım?
Bir gün sen razıyım razıyım. Küstürme kalbimi bir hüzünlü velayla. Bir sorsan halimi daha da dibe batmaz. Aldırmıyor gönül, başucumda yalanlar. Bırakmıyor hatıralar. Arıyorum. Bilsen sensiz nasıl yaşıyorum. Belli değil inan başı sonu. Dolmuş gülüşler ben yakıyorum. Ah yakıyorum.